Yorum. 2025 yılı, İkizler Burcu için yeni fırsatların ve dönüşümlerin öne çıktığı çok boyutlu bir yıl olacak. Bu yılın özellikle iletişim becerilerinizi, yaratıcılığınızı ve sosyal çevrenizi genişletme şansınızı artıracağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda hem kişisel gelişim hem de yaşamınızın çeşitli alanlarında başarı elde etmek için önemli dersler öğreneceksiniz. Merkür'ün etkisi, İkizler burcunun doğustan gelen iletişim yeteneğini daha da öne çıkaracak. Ancak 2025 yılı, dengeli bir yaklaşım gerektiriyor. Hızlı düşünme yeteneğiniz, önünüzdeki fırsatları değerlendirme konusunda faydalı olacak. Ancak acele kararlar almaktan kaçınmalısınız. Pozitif enerjiler, yeni başlangıçlar, önemli kararlar ve sosyal bağlantılar sizi motive edecek. Dikkat gerektiren alanlar, duygusal dalgalanmalara ve aşırı yüklenmelere karşı dikkatli olun. Aşk ve ilişkiler. 2025 yılı, aşk hayatınızda farklı dinamiklerin bir araya geldiği bir dönem olacak. Hem duygusal hem de mantıksal yönlerinizi dengede tutmanız gerekecek. Bekar İkizler. Bu yıl çekim gücünüz zirvede. Yeni insanlar tanıma ve heyecan verici aşk hikayelerine atılma olasılığınız yüksek. Özellikle bahar aylarında karşınıza çıkacak kişi, uzun vadeli bir ilişkiye dönüşebilecek potansiyele sahip olabilir. Ancak, acele etmeyin ve karşınızdaki kişiyi daha yakından tanımak için zaman tanıyın. İlişkisi olan ikizler. Partnerinizle ilişkinizi daha derin bir seviyeye taşıma fırsatı bulabilirsiniz. 2025, birbirinizi daha iyi anlamanız ve paylaşımlarınızı artırmanız için şans sunacak. Ancak bazen içinize kapanma ya da fazla yoğun bir tempoya girme, partnerinizle iletişimde aksaklıklar yaratabilir. Duygularınızı ifade etmeye ve samimi bir iletişim kurmaya özen gösterin. Tavsiyeler. Empati yapmaya ve karşı tarafı anlamaya özen gösterin. Yüzeysel ilişkilerden kaçının. Daha derin bağlantılar kurmaya çalışın. Geçmişte yaşadığınız olumsuz deneyimleri geride bırakın ve yeni bir sayfa açın. Kariyer ve iş hayatı. İkizler Burcu için 2025 yılı, kariyer anlamında büyük şansların kapınızı çalabileceği bir dönem olacak. Ancak bu fırsatlarınızı değerlendirmek için kararlı ve stratejik olmanız gerekiyor. Yaratıcı projeler, yaratıcılığınızı öne çıkarmak için şanslı bir yıl. Fikirlerinizi uygulamaya koymak, önemli başarılar getirebilir. Yeni başlangıçlar. Yılın ikinci yarısında yeni iş fırsatları ya da projeler gündeme gelebilir. Bu yeni yolları dikkatlice değerlendirin. Ekip çalışması.
Ekip içinde uyumlu çalışma yeteneğiniz öne çıkacak. Liderlik pozisyonlarında yer alma olasılığınız artabilir. Tavsiyeler. Detaylara dikkat edin. Büyük resmi görürken küçük ayrıntıları atlamayın. Kendinizi geliştirme fırsatlarını değerlendirin. Yeni bir kurs ya da sertifika programı sizin için faydalı olabilir. Ani kararlar yerine planlı hareket edin. Finansal durum. 2025 yılı, maddi anlamda dengeli bir yıl olacak. Harcamalarınıza dikkat ettiğiniz sürece, uzun vadede finansal istikrarınızı koruyabilirsiniz. Yatırımlar, uzun vadeli yatırım düşünceleriniz varsa, bu yıl fırsatlarla dolu olabilir. Ancak uzman görüşü almaktan kaçınmayın. Birikim, tasarruf alışkanlıklarınızı geliştirerek, beklenmedik durumlara hazırlıklı olun. Harcamalar, lüks harcamalara dikkat edin ve ihtiyaçlarınızı önceliklendirin. Sağlık ve zindelik. 2025, sağlık konusunda İkizler Burcu için dengeli bir yıl olacak. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen göstermeniz önemli. Fiziksel aktivite, hareketli bir yıl sizi bekliyor. Spor yapmak ya da yeni bir fiziksel aktiviteye başlamak, enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacak. Zihinsel dinlenme, stresle başa çıkmak için meditasyon ya da nefes egzersizlerini hayatınıza dahil edebilirsiniz. Beslenme, dengeli bir beslenme planı oluşturmak, bu yıl sağlık seviyenizi artıracaktır. Sosyal hayat. İkizler Burcu için sosyal hayatınızın çok hareketli olacağı bir yıl sizi bekliyor. Yeni dostluklar, grup etkinlikleri ve toplumsal projeler öne çıkacak. Yeni bağlantılar. Sosyal çevreniz genişleyebilir. Yeni insanlar tanımak ve farklı bakış açıları kazanmak için şansınız yüksek. Eski arkadaşlıklar. Eski dostluklarınızı tazelemek ve yeniden bağlantı kurmak bu yılın getirdiği şanslardan biri olabilir. Toplumsal etkinlikler, grup aktivitelerine ya da toplumsal projelere katılmak, kendinizi daha iyi hissetmenize yardımcı olacak. 2025 yılı için tavsiyeler. Duygularınız ve mantığınız arasında denge kurun. Kararlarınızda hem kalbinizi hem de aklınızı dinleyin. Yeni fırsatlara açık olun. Hayatınıza girecek yenilikler sizi ileri taşıyabilir. Kendinizi geliştirin, yeni şeyler öğrenmek ve kişisel gelişim alanında çalışmak çok faydalı olacak. Sosyal çevrenize odaklanın, yeni dostluklar kurmaktan çekinmeyin. Eski dostlarınıza vakit ayırın. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Hem fiziksel hem de ruhsal sağlık dengenizi korumaya özen gösterin. 2025 yılında İkizler Burcu'na şimdiden başarı ve mutluluk dolu bir dönem diliyoruz. Bu yorum, yıldızların rehberliğinde özel yılınızı anlamanıza yardımcı olabilir. Gülümserken gözlerinin içi gülen yüz.